Başlayalım mı?
I'm just calling to say I.
Merhaba arkadaşlar, Raid'in ikinci boss'u olan Skolex incelememize hoş geldiniz. Bu boss combatında faz bulunmamaktadır. Boss, oyuncuların stack olduğunu algıladığında Ravening Brow skillini cast eder. Bu skill ile toprağın altına girerek stack olduğu noktadan çıkar. Bunu yaptırmamız gerekiyor kısmen çünkü üzerimizdeki debuff'ı, yani Ephemera Dust debuff'ını sildirmemiz gerekiyor. Bunu yaparken boss'un ilk başlangıç noktasına Collapsing Emptiness skillini bırakacaktır. on beş yardlık bu alana kesinlikle girmemeniz gerekiyor. Boss combat alanındaki ephemera tozlarını yiyerek hasarını yüzde on arttırıyor ve bunu katlayabiliyor. Boss çıktığı lokasyonda etrafında kimse yoksa Dust Wave skill'i ile yüksek hasar veriyor ve herkese on stack debuff bırakıyor. Dust Flail ise boss'un toprağa girdiğinde tüm oyunculara hasar verdiği ve herkese Ephemera Dust debuff'ını stacklettiği bir skill'dir. Heroic modda ise boss uzaktan birine Dust Blast tozu fırlatıyor. Bu toza maruz kaldığınızda Ephemera Dust debuff'ını stackliyorsunuz. Boss baktığı konik alana Rage skill ile asit vuruşu yapar. Hasarı yüksek ve zorlayıcıdır. Ayrıca buna maruz kalanı Warp Sickness'la rastgele bir combat alanına ışınlayacaktır. Devouring Blood, boss'un vurdukça yaralarından kan fışkırarak combat alanına düşecektir. Buna yakalanırsanız hasar alırsınız ve vuruş hızınız yavaşlayacaktır. Rend skillini boss baktığı alandaki kişilere atar, yüksek hasar verir, tankın yanında bulunmamalısınız. Heroic modda ise Rift Maw boss önünde bulunan oyunculara hasar veren bir skill'dir. Ayrıca yüzde beş yüz hasarı yükseltecek bir debuff verir. Bu skill'e maruz kalan tank mutlaka değişmelidir. Combat esnasında boss'un yakınında ikinci bir kişi yoksa boss birinci tanka iki kez vurur ve yüksek ihtimalle de tankı öldürmeye yaklaşır. Yakın dövüşte hiç kimse yoksa boss bir oyuncuyu direkt öldürür. Combat'ın herhangi bir alanında mutlaka boss'un yakınlarında tankların olması mutlak gereklidir. Evet arkadaşlar, Skolex incelememizi de tamamladık. Tüm Türk guildlerinin progress'inde başarılar dilerim. İyi oyunlar.